Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün üç yüz T L'lik küçücük bir öğrenci kasasıyla yine sizlerle birlikteyim canlar. üç yüz liralık direkt all-in'le başlayacağım. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya da bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın canlar. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun canlar. Gene siz istediniz, ben yapıyorum. Çok <laughs> alakasız bir kasayla bugün sizlerle birlikteyim. üç yüz T L katlamaya çalışacağım. Bilmiyorum kankacığım, yani zor bir kasa gerçekten, yani alması zor bir kasa. iki yüz olsun, üç yüz olsun, dört yüz olsun, bu tutarlar çok küçük. Yani ödeme ihtimal bilmiyorum, hani hesaptan hesaba da değişir de. Ben de bir tık zor kanka. O yüzden bakayım, deneyeceğim. Alabilirsek alalım, alamazsak kaçalım. Bu tarz bir şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına da Telegram, Discord vesaire adreslerimi bırakıyorum. Bu akşam saat on birde canlı yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum. Canlı yayınlardan siz de haberdar olmak istiyorsanız Telegram ve Discord'da da katılmanız yeterli canlar. Oraya da bırakıyoruz, haberiniz olsun. Dedik, dedik ve yüz elli yedi geçmiş olsun. Ben dedim ama kanka zor diye. Ay. elli geldi, burayı kurtarır. on takla güzel. Tamam, en azından şuradan bir beş yüz altı yüz aldık, iki x olur. Batmaktan iyi be kanka. Batmaktan iyidir be cano. sekiz yüz doksan üç. Şöyle yapalım. altı yüz aldık. Şimdi kasayı yükselttim. üç yüz liraya yakın bir tutar arkamda bıraktım. Ana kasam arkamda. Onun dışında karı full bastım. Bunu neden yapıyorum? Bunu şu sebeple yapıyorum arkadaşlar. Ana param cebimde kalıyor. Örnek veriyorum. Bu altı yüz iki x attığı zaman bin iki yüz yapar, tamam mı? Ben ana paramı hem garanti almış oluyorum hem de risk alarak böyle kasayı katlamaya çalışıyorum. Ya mantığı zaten anlamışsınızdır. Bilmiyorum ama bilmiyorum. Uzatmalar çok erken geldi kanka ya. Ve gelmeye de devam ediyor. Bu el ödemeyebilir bu arada. Düşük bir ihtimal bu elin ödemesi. bin üstü atsa bin üstü alım yapacağım direkt de. Bakacağız. Çarpan güzel on dokuz. Ne eder? yüz seksen sekiz, iki yüz. En kötü şöyle beş yüz altı yüzümüz kalsın da. Sonra patlıyorsa patlasın. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Nice. Yendi bence ya. Net yendi. Güzel. Çarpan çiçek. Combo da güzeldi. Buradan bayağı güzel yüklü alacağız. Güzel. iki buçuk K. Totalde kasamız. Çiçek. Çiçek babulya güzel. sekiz spin var hala. Öder mi daha fazla? Sanmıyorum. Lan ne zaman ödesem desem de oyunun ödesi, ödeyesi tutuyor ya. Sanki bana garezi var anasını satayım.
Gene uzattı. Çüş. Çüş bu oğlum. Ama bu uzatmayı boş verdiğine eminim ya. Bu uzatmayı boş verdiğine net eminim cano. Ya bu kadar uzatmayı ödemez yani, bilmiyorum. Kasa düşük diye olabilir belki ama çok zor yani. Bu arada arkadaşlar öğrenci arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu videoyu sadece oynayan öğrenciler için çekiyorum. Yani benden istediğiniz için çekiyorum. Eğer oynamıyorsanız da oynamayın. Ya da hani illa oynayacağım diyorsan abi üç yüz lira dene, tamam mı? Sonrasına gitme. Yani öğrenci olarak zaten maddi olarak problemleriniz oluyor genel olarak. Ufak bir meblağ şansını dene kankam. Eğer illa oynayacağım diyorsan, bana kalırsa oynama. İlla oynayacağım diyorsan da ufak minik bir kasayla dene. Sonrasında bırak, devam etme. Tekrardan cebindeki parayı yatırma. Arkadaşlar kazanmak kadar kaybetme ihtimalimiz de var. Bunu da unutmayalım. Bu çok önemli bir faktör. Her zaman kazanmak mümkün ne yazık ki değil. O yüzden ona göre dikkatli şekilde oynayın canlar ciğerler. üç bin lira yaptım kasayı. bin iki yüz lira alalım şöyle. Ben infomu vereyim de sonra beni tanımayan arkadaşlar oluyor. Hani yayınları falan izlemiyorlar. Gelip yorumlarda duyar kasmaya çalışıyorlar. O duyarın bir önünü şöyle bir keselim kanka. Biz de tasfiye etmiyoruz oynamalarını. Haberiniz olsun. Yayınları izleseniz bilirsiniz zaten. Ama illa da oynayacağım diyen de böyle ufak bir meblağla deneyebilir kankacığım. Kendinizi yormayın. Dediğim gibi bir öğrenci olarak gidin abi. Manitanızı alın, gidin bir kafede çay kahve için. Çok daha mantıklı. Gerçi üç yüz liraya da iki kişi kahve içmek günümüzde biraz zor ama olsun. Öyle yapın. <laughs> beş yüz yapınca çıkın, ne bileyim. Öğrencilik yıllarım geldi aklıma aga be. Neyse neyse. Lig saçırdık ananı satayım. Şimdi kankacığım. Lan. Size demedim bu arada. Siri bir kere. <laughs> Kendini açınca onu söyledim. Boş çok döndü ama güzel ya. En azından Moneyback'e yakın bir tutarımız var. Hatta şurası Moneyback muhtemelen. Burayı yeşil atarsa güzel olur. Güzel. Güzel. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Aferin oğluma. Kanka güzel. altmış çarpan iki dört yüz de buradan. Çiçek aktı. Akası tuttu ya. Vallahi akası tuttu. üç dört yüz bir. altı bin falan mı var kasada? Oğlum iyi oldu lan. Şaka maka bayağı sağlam vurdu. Beklemiyordum açıkçası. üç yüzü şöyle bir üç bin yapsam çok iyidir diyecektim. Ama kasa beş dört yüze kadar dayandı canım. Bir bin iki yüz de alıyorum. Vereceği varmış demek ki, ne diyeyim. Abi vereceği varsa oyuna hiçbir şey yapamıyorsun. Yani vereceği varsa oyun sana veriyor kanka. Yani hani biz taktik falan diyoruz ya, işte yok şöyle üç tane spin at, beş tane şöyle yap falan. Abi alayı hikaye ya. Bunun vereceği varsa köpek gibi ödüyor. Vermeyecekse de ilk alımda patlatıyor zaten. Hiç üzmüyor bile yani. Çok yaşadık biliyoruz ya.
Çok battık. <laughs> Ya bunu da yorumdaki arkadaşlar için söylüyorum. Onlar şey diyor ya. Her gün kazanıyor ya. Her gün kazanmıyorum arkadaşlar. Her gün kazanmanın mümkünatı var mı ya? Bir kazanıyorsun, bir kaybediyorsun işte böyle. Ya da bazen bir kazanıyorsun, beş kaybediyorsun. Arkadaşlar oyun bu. Bunun bilincinde olarak oynamak lazım. Dikkatli olmak lazım. Dediğimiz gibi şans oyunu kanka sonuçta. Yani vurmazsa yapabileceğin hiçbir şey yok, anladın mı? Sen dikkatli ol. Sen önlemini al kanka. Sen cebindekinden fazlasıyla oynama. Hatta cebindekiyle de bile oynama. Ufak ufak kankam. Ufak ufak. Gir mesela, iyi kötü para kazanıyorsan ortalamasını al kendi cebinden. Gir oyna ufakça. Bak ufak ama gene altını çiziyorum. Ufak ufak takıl. Sonrasında kaç kankam. Bu sayede ne yaparsın biliyor musun? Kaybettiğin zaman üzülmezsin. Onu aslında bu kadar basit. Şunu bir mentalimize bir oturtsak hiçbir problem yok. Tamam ben yapmıyor olabilirim ama <laughs> siz yapın. Siz dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın, boş verin. Ah lan dayı. Ya bir tane güzel hit daha yakalasak kapatacağım direkt de. Kasa zaten güzel oldu ya. üç yüz liraya göre on numara bir kasamız var şu an. Gayet yeterli canım. Fazlasına da çok daha şey yapmamak lazım.
Nice.
Yani bin beş yüz, beş beş yüz. Hadi şuraya güzel bir hit kaçtım. Muz veriyorsun. Ananın nikahını basıyorum sonra. altı yap bari ya. Şuraya altı yap, uzayalım. yirmi x'te kapatayım kasayı. on sekiz takla. Güzel. Olur. Tamam. Bu arada yirmi x'ten daha fazlası gelecek.
Nice.
Güzel. Güzel oğlum. Kaç verdin canım? iki sekiz yüz. Tamam yedi kanka. yirmi beş x falan yapıyoruz kasayı. Güzel. Yeterli. Kafi. Fazlasıyla yeterli. Ya bu kadar vurdum mu kaçacaksın canı. Uzatmayacaksın yani. Güzel. Bir tane yeşilim var mı? Yokmuş. Tamam güzel olur. Bu da problem değil. Güzel. Başarılı. yedi bin üç yüz lira. yedi bin lira net kar yaptık. Güzel. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu akşam canlı yayına hepinizi bekliyorum. Güzel, güzel etkinlikler olacak. Haberiniz olsun. Saat on birde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.